Öyle zamanlar tehlikelidir Şemsettin. Ya gel cebime saklan, ya bırak şapkana saklanayım. Kim vur diye gider insan. Fırsat yok ki kendimi savunup aklanayım. Bir ara sen de biliyorum kedilerden korkuyordum. Çünkü kendini işkembe zannediyordum. Öyle bir şey ben de atlattım. İskemle sandım kendimi bir süre. Üzerime oturacaklar diye korkulardaydım. Ama sonra yırttım Şemsettin. Kendime telkinler yaptım sen iskemle değilsin diye diye. İnandırdım kendimi. Sana hak vermiyor değilim ama Şemsettin. Zaman kötü. Aslında ne sen ne ben ikimiz de deli falan değiliz. Herkes oynatmış. Sadece sen ve ben normaliz. Ama Şemsettin laf aramızda. Laf aramızda. Laf aramızda. Şemsettin laf aramızda kaldı. Çıkamıyor kendini ifade edemiyor bir türlü. Ama çok dikkatli olalım Şemsettin. Sen de fark ettin zaman kötü. En iyisi biz işit deliliğe vuralım. Sen kedilerden kork işkemlesin diye. Ben insanlardan korkayım iskemleyeyim diye. Ve iskemle üzerinde işkembe, çarşamba, perşembe... Gün say Şemsettin, gün say. Çünkü nasıl olsa bir gün gelip bizi alacaklar. Bu işten yırtmak için saat numarası yapalım. Sen yel kovan ol, ben yengeç soranlara tek cevap verelim. Vakit çok geç. Vakit çok geç. Vakit çok geç Şemsettin. Geldiler.